Bana sordular kuantumda paranormal olaylarla ilgili bir açıklama var mı diye. Tabii ki var. Biz alemler içinde yaşıyoruz ve bazılarımız üçüncü boyutta yaşarken başka boyutta ışınlanmış ya da başka boyutta yaşıyor olabilir mi? Hepsinin cevabı bu videoda. Önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz. Bu aralar arıyorlar, diyorlar ki hocam video çek. Ya haftada 3-4 video sizin için geliyor. Hadi geçelim mi konumuza? Paranormal olaylar, kuantum alan ne diyor? Mesela hemen bir örnek. Geçenlerde bir yere gidiyordum. Yolu kaybettim. Dedim ki benim yetişmem lazım oraya. Sonra bir saniye arabayı sürerken düşündüm. Bir dakika dedim. Demek ki benim dedim bu yoldan gitmem gerekiyor deyip devam ettim yoluma. Ondan sonra yarım saat geç gittim. Gittiğimde kapıyı açan o prenses, o güzel ruh bana dedi ki ben de sizi bekletecektim sevgili hocam. İyi ki bir yarım saat geç geldiniz dedi. Paranormal mi? Siz daha büyük paranormaller istiyorsunuz. Mesela evin içinde duyduğunuz sesler ve birdenbire kapının çalması, kapıyı açtığınızda tanımadığımız birinin sizden su istemesi. Benim eskiden minik bir esnaflık yaptığım bir yer vardı. Bir gün içeriye üstü kirli, sakallı bir dede girdi. Elinde siyah bir tesbih. Asla unutmam. Dolaştı bütün masaları, geldi. Bana sen bir su ver dedi. Suyu verdim ben ona. Sonra döndü. Bir bana bak sen kız dedi. Evet, kız dediğini hatırlıyorum. Döndüm baktım. Çok üzülme dedi. Üzüldüğün her şey dedi. Bir gün dedi senin başarın olacak. Artık burada da ekmek kalmamış sana dedi. Yıllar sonra hatırlarım bu olayı. Sonrasında ne mi oldu? Sonrasında ben çok yakın birinin ölümünü duydum kalp krizinden. Sonrasında korona dönemi başladı ve ben o iş yerine gidemediğim için ve ekmek kazanamadığım için korona döneminde karsız ama zararsız da elden çıkardım. Halbuki muhteşem bir işaret gelmişti o zaman. Yine yıllar önce 14 yaşındaydım. Denize girdim, yüzüyorum. Bayağı açılmışım ama denizden, bayağı bayağı açılmışım. Nefes alamadım. Sanki bir böyle enerji beni aşağı çekiyordu. Gözlerimi açtım. Her yerde alevler vardı. Denizin içinde alevlerin olması imkansızdı ama alevler içindeydim. Su sanki bir başka boyuttaydı.
Alevler beni yakmıyordu ama yanıyordum. Suyun içindeydim. Derine, daha derine beni aşağı çeken bir enerji vardı. O enerjiyi tarif edemiyordum. Zaten 14 yaşında neyi anlayabilirim ki o zamanki Şebnem aklıyla. Yukarıda da bembeyaz bir ışık vardı. Elimi o alevlerden o ışığa doğru tuttum. O ışık iki el oldu ama o kadar kocaman eldi ki beni aldı, sanki bir anneyi sarar gibi sahile kadar getirdi. Ve tam sahile gelirken, ki yine sahile çok büyük ara vardı, gökyüzünden bir taş burama çarptı ve kanlar içinde sahile doğru yürürken insanlar kanlardan suratımı göremiyordu. Paranormal bir olaydı. Ve ondan sonra ben birkaç gün sonra rüyalarım çıkmaya başladı. Hala burada dikiş izlerim var. Eskisi kadar çok yok ama hala mevcut. Başka paranormal olaylar ki anlayın ki arkasındaki mantığı çözün istiyorum. Genelde biliyorsunuz çok insanın olduğu yerde seminerler veriyorum ve giriyorum şimdi sahneye. Pat internet kesilebiliyor. Sizler belki bunlara paranormal diyeceksiniz ama bunların hepsi aslında işaret. Bizle konuşuyor bu olaylar ve diyor ki alemler içinde alemi yaratan Allah alemden aleme, alemden aleme iletişime izin verdi diyor. Aslında her şey bizim iyiliğimiz için, aslında her şey bize başka evrenleri, başka dünyaları, yalnız olmadığımızı göstermek için. Mesela başka bir paranormal olay söyleyelim. Benim yine danışanlarımdan biri evde yangın çıktığını görmüş. Yani birdenbire o örtünün üzerinden alevleri görmeye başlamış ve almış hemen koşa koşa gitmiş sürahi suya dökmüş, alev sönmüş. Aradan 2-3 gün geçmiş. Bu sefer de diğer odada yine bir divan varmış. O divanın köşesinden yangın çıkmış, yine söndürmüş. Sonrasında 3. yangın olayı olmuş bir ay içinde. Bizi aradı, dedi ki Şebnemciğim ya bizim evde yangınlar çıkıyor. Kime anlatsam deli bu deli, uyduruyor ya da diyorlar demiş. Bana dedi ki bunu çözebilir miyiz? Bu yangınları durdurabilir miyiz? Ve gerçekten benim evimde yatır mı var? Yoksa bir evliya mı yaşıyor ve o yangında mı öldü? Onun için mi bu olaylar oluyor diyerek de sormuştu. Şimdi onun aslında bilinçaltında öyle bir kayıt yeri bulduk ki ve geçmişine bağlı atalar bağlantısında anne ataların bir gerisinde yangında ölen birini de bulduk ki bunları hatırlamıyor, yok saymıştı, belki de duydu, duymamazlıktan geldi ya da onun yanında hiç konuşulmadı konularda. Kuantum alanda bunları bulunca evdeki yangınlar da durdu. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka evinde yangın olayları oluyor ve aslında onun geçmişte ölen bir dedesinin yangın olayı onu neden korkutabiliyor, neden onun alanında onu rahatsız edebiliyor diye. İşte burada aslında O yangında ölen parça, dedeniz dahi olsa DNA'nızda aynı parça. Biz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Aynı genden geliyorsak, aynı onların çocuklarıysak o gen parçasını taşıyoruz. Orada hala yangında yanan dede ruh olarak ölmedi ki. Sonsuz bir varlık, o ruh parçası çığlık çığlığa beni kurtar, buradaki haykırışımı gör diyor. Burada da en düşük enerjideki kişi şak diye evrensel boyuttan anlaşma dosyasında alıyor, geliyor. Burada paranormal olay dediğimiz aslında bir yangın olayı çözdüğümüzde kişi kendi geleceğine, kendi yarınlarına kavuşuyor. Evet, bir başka videoda yine görüşelim mi? Hoşça kalın.